Ne? Elektrikler niye gitti?
Merak etme sen. Mum ışığında yemek.
Dinle. Tuhaf hissediyorsan yapmak zorunda değilsin. Yemek pişirmen yeterli. Daha ne isterim ki?
Öyle bir şey yok.
Ne olduysa iyi oldu. Eğer şimdi diğerleriyle birlikte mabette olsaydık, Raj Sarita'ya kendi elleriyle yemek yediremeyecekti. Sarita hayatında böyle güzel bir andan yoksun kalacaktı.
Neden kimse ışıkları yakmamış acaba? Burası çok karanlık, öyle değil mi?
Ama bütün düğmeler açık. Demek ki elektrikler kesilmiş.
Dışarıda elektrik var. Sadece bizim evde ışık yok. Sigortada mı sorun var acaba? Ben gidip bakayım.
Evet bak.
Burası çok güzel yemek kokmuyor mu? Kesin evde biri yemek yapmış.
Aynen. Hı.
Görünüşe bakılırsa biri ışıkları bile kapatmış. Anladın mı?
Hayır.
Anlamadın mı? Divya ve Raj birlikteler.
Doğru söylüyorsun.
Bakın, Raj abimin odasında ışık yanıyor.
Kesin birlikteler.
Hadi gidip bakalım.
Baksana her şey istediğimiz gibi görünüyor. Raj ve Divya birlikte. Ne güzel bir çift oldular. Tanrım onları nazarlardan korusun.
Sigortayı kim kapattı acaba?
Gelin. Siz ikiniz buradaysanız Divya nerede? Onu tek başına mı bıraktınız? O bizim misafirimiz, misafir. Ve misafirler tek başına bırakılmaz. Bunu bile bilmiyor musun sen?
Bana bak hayran eli geveze gelin. Onlar çiftler. Üçüncü kişinin yanlarında ne işi var ha? Hadi çabuk. Yemeği koy. Açlıktan ölmek üzereyim. Hadi gelsene sen. Orada ne dikiliyorsun? Ha? Hadi ne bekliyorsunuz? Hadi gidin. Şükürler olsun. Ah, Tanrım bir günde dualarımı kabul etti. Bu bir mucize. Tanrım sana şükürler olsun. Hadi hadi.
Gidelim babaanne.
Çimdikle beni.
Ha?
Beni çimdikler misin?
Ne oldu?
Sana çimdikle dedim.
Al.
Al! Demek ki demin gördüğüm şey rüya değilmiş. Gerçekmiş. Raj son on yıldır Sarita'ya bir kere bile elini sürmedi. Ve bugün... Sakın şu Sarita cadısı büyü falan yapmış olmasın.
Eğer akıllı geçinip yaptığın şeyleri yapmasaydın bunlar olmayacaktı. On yıldır bir kere bile böyle bir sahne görmedim.
Bu sahnede tek bir şey eksikti.
Ne?
Sarita yerine Divya olsaydı, işte o zaman her şey değişirdi. Yoksa Tanrı'dan yanlış bir şey mi istedik?
Tanrı'dan yanlış bir şey mi istedik bilmem. Ama oğlumuzun kafayı yediğine eminim. Ama iyi oldu. Sarita bile olsa iyi oldu. Yani en azından oğlumuz bir kadından hoşlanıyor. Ne isteyebiliriz ki başka, değil mi?
Sakın öyle şeyler deme. Raj sadece Divya ile mutlu olabilir. İstemesen de Raj'la Divya'yı mutlaka evlendireceğim.
Neden istemeyeyim ki?
Doğru düzgün bakmadım bile. Raj Sarita ile birlikteyken hiç mutlu değil. Nasıl diyeyim? Belki de Sarita bayıldı diye bunu yapmaya mecbur kalmıştır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.